E, Mudanya'mızın çok değerli basın mensupları, e, değerli yurttaşlarım, e, Sayın Milletvekili adayım e, Enginer, e, meclis üyelerim, e, milletvekili aday adayım e, Kemal Kaya Bey, e, malumunuz bir seçim, e, bir Kasım e, seçimlerine e, şurada e, bir dört gün kala e, çok ciddi anlamda e, önemsediğimiz Mudanya'nın e, bugüne kadar ihmal edilmiş e, sıkıntıları var. Bunlar bir seçim beyannamede Genel Başkanımızın, e, kırsalda, sahada e, milletvekili adaylarımızın e, dile getirdiler, anlattık, e, anlaşıldığını düşünüyoruz. Ama ben burada e, teknik anlamda e, biraz sonra e, tanıtacağımız e, milletvekili adayımız zaten bu konuyla alakalı geniş bilgi verecek sizlere. Ben burada e, başka bir konuya e, girerek e, Sayın Vekilimize sözü vermek istiyorum. Öncelikle e, Mudanya'mızda şu saate, şu güne kadar huzur içinde, sükunet içinde bir seçim çalışması yürütüyoruz. E, çok şükür ki e, ciddi büyük sıkıntılar yaşamadık. Burada e, hepinizin malumu e, A K P e, teşkilatının parti binasından asmış olduğu, hepinizin de görmüştür muhtemelen bir afiş. Seçim yasaklarının üçüncü maddesinde şöyle demektedir. Türk bayrağı ve e, görmüş olduğunuz gibi dini ibareler siyasi propaganda aracı olarak kullanılamaz. Bu seçim yasaklarının üçüncü maddesini A K P teşkilatı bilmemekte midir? Ya da ben yaparım olur. on üç yıldan beri yaptıkları zaten bu değil miydi? Bugün itibarıyla teşkilat olarak Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı ve Yönetim Kurulu'nda görüştük. Dedik ki biz burada bir yasakları çiğnenen, e, yok sayılan, e, işte bizleri yok sayarak ben yaparım olur düşüncesi olan bir siyasi parti vardır karşımızda. Öyleyse gereğini yapalım dedik. Bu, bununla alakalı e, İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na e, ilgili yazımızı, dilekçemizi yazarak bildirdik. Ve takipçisi olacağız. Burada şu anlaşılmaktadır, biz öyle anlıyoruz. Evet, yasaktır, onlar da biliyor. Kurumları sıkıntıya düşürerek kendilerine burada işte belki bugün itibarıyla İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı bu konuyla alakalı e, bu afişi indirmeye kalkarsa belki İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı sıkıntıya düşecek iktidardan dolayı.
İndirmezse de burada hak hukuk tanımaz, biz yaparsak olur düşüncesinde bir iktidar vardır karşımızda. Ama bu iktidarın da bir Kasım'da efendim e, bu yaptığı e, kanun tanımaz, hukuk tanımaz hırsları da kendi sonlarını hazırlamaktadır diye düşünüyorum. E, bu süre içinde çok ciddi köylerde sıkıntı yaşadıklarını biliyoruz zaten. Burada da şunu anlıyoruz. Mudanyalı artık A K P istememektedir. Bazı köylerde çok ciddi sıkıntılarla karşılaşmışlardır. Tabii bunu üzülerek bizler de takip ediyoruz. İşte ilçe başkanı ayaklarının dibine ampul atıp patlatana kadar olmuştur bu. Bunları tasvip etmemekle beraber biraz daha siyaseti işte ılımlı, uyumlu yapmanın daha gerekli olduğunu ben düşünüyorum.